Evet efendim, herkese iyi akşamlar. Şu anda bisikletlerimizi araca yüklüyoruz. Çanakkale için hazırlıklar yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Şu anda iki bisikletimiz daha kaldı. O arkadaşlarımız geldiğinde iki bisikleti yükleyeceğiz. Herhalde gece dört buçuk gibi çıkmayı düşünüyoruz. Sabaha karşı Çanakkale'de oluruz. Görüşürüz, hoşça kalın. Herkese selam arkadaşlar, günaydınlar. Çıktık yola. Yolda aşırı sis var. Onu ön kamerayla göstereceğim size. Şu anda Biga'nın içindeyiz arkadaşlar. Biga'da çorba içeceğiz. Onun sonrasında tekrar Çanakkale'ye devam. Çanakkale'de görüşürüz. İki pedal bir nefesten herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda Biga'dayız. Biga'da Emniyet Lokantası'nda çorba içeceğiz. Çorba içtikten sonra Çanakkale'ye devam edeceğiz. Yaklaşık bir yüz yüz on kilometre yolumuz var. E, merhaba arkadaşlar, herkese günaydınlar. Şu anda otelimize geldik. Otele yerleşiyoruz arkadaşlarla birlikte. Görüşürüz üstümüzü değiştirdikten sonra.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Siz de hoş geldiniz. Ne güzel burada görüşmek.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Aynen.
Ee, bu İntepe Gençlik Kampı'ndan sonra Vali Bey de bize katıldı. Ee, Tarihi Bölge Başkanı da bize katıldı. Ama onları da yokuşta bırakıp gittik. Sonra Vali Bey'i e, solladık, geçtik orada.
Evet efendim, herkese merhabalar. İki pedal bir nefes, ben Levent. Birinci günün sonuna geldik. E, birinci günün başında çok fazla bir şeyler yapamadım. E, bir haftalık biliyorsunuz yorucu bir tempo ve çalışmalarım vardı. E, yorgun geldim buraya. Konsantrasyonum da iyiydi. iki bin beş yüz kişiye yakın bir katılım oldu. Birinci günü sadece açılışını yapamadım. Kapanış videosunu çekiyorum. İkinci gün inşallah daha iyi başlarsak sabahtan size bunu bilgisini vereceğim, neler yapıp neler yapamayacağımı. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Görüşürüz yarın. Hoşça kalın.